Merhabalar, ben Rana. Fonksiyonel tıp, sağlıklı yaşam koçu ve beslenme danışmanıyım. Size bu videoda yine çok güzel bilgiler vereceğim. Hem eğitimlerde aldığım bilgilerden yararlanarak hem de danışanlarımla edindiğim deneyimlerden yararlanarak kilo vermenizin neden gerçekleşmediğini anlatacağım. Bana sıklıkla Instagram üzerinden ya da YouTube üzerinden şu tarz mesajlar geliyor. İşte ben kilo veremiyorum, ne yaptıysam bir türlü kilo veremedim. Burada mutlaka yapılan bir hata vardır ya da farkında olunmayan bir konu vardır. İşte şimdi size 9 başlıkta neden kilo veremiyorsunuz, neden o kadar diyeti denemenize rağmen sonuç alamıyorsunuz onu anlatacağım. Birincisi, kronik bir hastalığınız varsa bu hastalığınızla ilgili, bu hastalığınıza uygun bir beslenme biçimi uygulamazsanız kilo vermeniz güç olur. Kronik bir hastalık ne olabilir? Tip 2 diyabet olabilirsiniz, hassas bağırsak sendromunuz olabilir, Alzheimer, kanser, romatoid artrit gibi vücutta inflamasyonun çok yüksek olduğu otoimmün hastalıklar dediğimiz hastalıklardan birine sahipseniz bu hastalığa uygun bir beslenme programı uygulamanız gerekiyor. Bu kişiye özel bir program olur. İşte onu yapmazsanız eğer kilo vermeniz çok güç olur. Hele ki genel geçer diyetleri uygulamaya çalışarak kilo vermeye çalışırsanız gerçekten bir ızdıraba dönüşür. Kan tahlilleri genelde göz önünde bulundurulmaz ama D vitamini eksikliği, demir eksikliği, B12 eksikliği, diğer vitamin ve minerallerde ciddi eksiklikler varsa bu da yine metabolizmanızın çok yavaş olmasına neden olur ve bu yavaşlık da sizin kilo vermenizi engeller. Kilo verememenin üçüncü nedeni de kendinize uygun diyeti yapmamanız. Yani sizin koşullarınıza, sizin günlük temponuza, sizin hastalıklarınıza, sizin kan değerlerinize, sizin alışkanlıklarınıza uygun planlanmış bir diyet yapmazsanız, medyadan ya da işte arkadaş çevrenizden duyduğunuz diyetleri yaparsanız o zaman yine başarısız olursunuz. Diyet, beslenme programı kişiye özel planlanmalı. Aralıklı oruç gibi mesela çok etkili bir diyeti yapacaksanız dahi, diyet değil bir beslenme biçimi olarak tanımlıyorum ben onu. Onu yapacaksanız dahi yine sizin koşullarınıza, sizin günlük temponuza, sizin çalışma saatlerinize, uyku saatlerinize göre planlanması gerekir. Eğer bu planlama size özel yapılmazsa o zaman ben denedim, denedim, denedim hiçbiri olmuyor gibi bir umutsuzluğa kapılırsınız. Kilo verememenin en önemli nedenlerinden bir tanesi de stres düzeyimizin yüksek olması. Aslında stres düzeyimizin yüksek olduğunu çok farkında olmayabiliyoruz. Ama gün içinde yoğun bir tempoda çalışıyorsak, stresli bir işte çalışıyorsak kilo vermemizi engeller. Hatta benim bazı danışanlarım mesela aile üyelerini kaybettikleri zaman kilo vermelerinin durduğuna da tanık olduk biz. Onun için stres düzeyinizi azaltacak, stresinizi yönetecek yöntemleri devreye sokun. Kilo vermeyi etkileyen bir başka faktör de sıklıkla uygulanan kalori kısıtlaması diyetleri ya da 5-6 öğün yemenin olduğu diyetler. Kalori kısıtlaması diyetlerinde şöyle bir problem var. Kişi hızla kilo vermek için olabildiğince az yemek yiyor ve bu da onu strese sokuyor. Aynı zamanda da bir yoksunluk duygusu yaratıyor ve diyeti bıraktığı anda yiyeceklere saldırıp verdiklerini geri alıyor. Bu da umutsuzluğa ve moral bozukluğuna neden oluyor. Aynı şekilde genel olarak diyetisyenler tarafından yaygın bir biçimde verilen 5-6 öğünlü diyetler vardır. Bu diyetlerde yine sık sık yemeye, sık sık atıştırmaya neden olduğu için kanda sürekli insülin bulunmasına yol açar. İnsülin bulunduğu zaman da kanda yağ yakamazsınız. Çünkü kandan insülinin çekilmesi lazım ki yağ yaktıracak diğer hormonlar salgılanabilsin. Onun için lütfen bu tür hatalı diyet seçimleri de yapmayın. Kilo vermeyi engelleyen bir başka faktör de zayıflama sürecinde uyguladığınız beslenme programının detoks içermemesi. Yani vücudun toksin atma kapasitesini artıracak, efektif, etkin bir şekilde çalışmasını sağlayacak bir program olmaması. Vücut kendisi zaten günlük yaşamda detoks yapar. Ama kilo alan insanlarda detoks mekanizması bozulmuştur. Çünkü yağ birikmeye başlamıştır. Ve yine yağlar yakıldıkça da o yağların altındaki toksinler, o yağlarda depolanan toksinler de kana karışır. Bu toksinlerin kandan uzaklaştırılması gerekir ve programında buna göre ayarlanması gerekir. Eğer o toksinleri kandan uzaklaştıramazsanız, beslenme programını buna göre yapmazsanız o zaman vücut kana yeni toksinler karışmasın diye yağ yakmaz. Çünkü daha fazla kana toksin karışırsa zehirlenir ve hayati tehlike ortaya çıkar. Kilo vermeyi engelleyen bir başka faktör elbette ki su içmemek. Ne kadar sağlıklı gıdalarla besleniyor olursanız olun, ne kadar uygun bir beslenme programı yapıyor olursanız olun, eğer günde 5 bardak su içiyorsanız, işte içtiğiniz su 7 bardağa geçmiyorsa kilo veremezsiniz. Çünkü yağ yakmanız ve yaktığınız yağı vücuttan atabilmeniz için suya ihtiyacınız var. Kilo vermeyi engelleyen bir diğer neden uykusuzluk. Eğer günde 7 saat derin, kaliteli bir gece uykusu uyumuyorsanız o zaman insülin direnci gelişir. İnsülin direnci geliştiği zaman da yine kilo veremezsiniz. Aynı zamanda ertesi gün çok fazla kortizol hormonu salgılanacağı için yedikleriniz de yağ olarak depolanır. Benim şurada yata yata kilo vermek diye adlandırdığım bir video var. Gerçekten uykuda kilo verirsiniz. Hatta bir gecede benim 1 kilo veren danışanlarım oldu. Kilo veremiyorsanız en önemli nedenlerinden bir tanesi de Yeterli egzersiz yapmıyor oluşunuzdur. Eğer kilonuz azsa, günlük temponuz yüksekse elbette ki alkali aralıklı oruç yaparak spor yapmadan da kilo verebilirsiniz. Ama daha hareketsiz bir yaşamınız varsa o zaman mutlaka günde en az yarım saat 40 dakika kardiyo egzersizleri dediğimiz egzersizleri yapmanız gerekiyor ki metabolizma hızlansın ve yağ yaksın. Bu videoda neden kilo veremiyorum sorusuna yanıt verdim. Bu noktalara dikkat ederseniz gerçekten çok rahat bir şekilde kilo vereceğinize inanıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız mutlu olurum. Beğen butonuna basar, alta bir yorum yapar ve abonem değilseniz de abone olursanız beni de motive etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın.